AK Parti Genel Başkan Yardımcısı il sayısı 100'e çıkacak. Uuu, artık daha büyük Türkiye. Türkiye genişliyor. 100 tane şehir ve 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 100. Fetih. Yeni yeni Türkiye, yeni güçlü Türkiye. Buna sevinen var mıdır acaba? Ciddi bir şekilde il sayısının 100 olmasına sevinecek adam var mıdır acaba? Bu tabii şey hani tabii ki bir seçim için hazırlık. AK Parti il kazanmak istiyor. Kaybettiği ilçeleri ile çevirip seçimi oraları kazanmak istiyor. AK Parti için bir seçim için hazırlık bu tabii. Ama şöyle ki seçim hazırlığı çok güzel ama bu biraz bedeli fazla bir hazırlık. Çünkü şehir sayısını, il sayısının 100'e çıkması demek yeni devlet kurumları demek. Yani yeni başkanlar demek, yeni başkan yardımcıları demek, yeni başkan yardımcısının bilmem kiminin akrabası demek. Yani 3000 5000 nüfuslu yerin ile dönüşmesi, işte ne bileyim yeni itfaiye makam araçları demek. Daha önce olan yani yeni makam arabaları göreceğiz. Birilerinin şeylerini göreceğiz yani. Tanıdıklarının makam arabaları ile gezdiğini göreceğiz demek. Tabii ki şey açısından AK Parti seçim odaklı düşünüyor. Seçimi kazanmak için düşünüyor. Aynı zamanda bunu da düşünüyordur tabii de. Bilmiyorum işe yarar mı bilmiyorum ya. Kurtaracağını zannetmiyorum yani 100'e çıkartmanın kaybeden illeri belki bazıları kurtarır, bazılarını kurtarırlar, kazanırlar. Ama bilemiyorum. Seçimi Kılıçdaroğlu aday olmazsa bu taktikle kazanabileceklerini düşünmüyorum. Yani il olarak bilmiyorum ya. Bekleyip göreceğiz ama çok o kadar büyük bir yanlış ki. Çünkü Türkiye her gün gelişiyor. Türkiye son 2 yılda pandeminin etkisinden bütün dünya ülkeleri gibi biz de etkilendik. Ama inşallah bu yıl sonuna kadar sadece ekonomik işlerde, mali durumlarda bütün dünyanın içinde olduğu çalkantı gibi Türkiye'mizde bazı sıkıntılar var, bunu biliyoruz. Bunu il sayısını 100'e çıkartarak mı düzelteceksiniz? Bu mudur çözüm yani? İl sayısını 100 yapmak ekonomiyi düzeltecek mi? Daha da batıracak ya. Yeni şeyler demek ya bu. Muhtarlar demek. Yeni başkan yardımcıları, kalem bilmem ne müdürü. Türkiye ne? Türkiye Cumhuriyeti. Ne ona la? Diğer ülkelerden devlet büyükleri Ahlat'a gelecek diyen Demiröz 1071 Malazgirt kutlamaları çerçevesinde Türkiye Cumhuriyet niye Türkiye? Devlet başkanlarının da Ahlat'a olacağını kaydederek sözlerine şöyle devam etti. Gün Ahlat'ta ülkenin her köşesinde gelen muzemiz olan kardeş geç.
Allah Allah, Türkiye. İşsizliğe yenilikçi çözümler. Değil mi? Devlet işsizlik sorununu çözüyor. Tebrik ederim devlet. Devlet bazen ortada gereksiz bir problem görür. Mesela il sayısını 100'e çıkartmak gibi. İl sayısını 100'e çıkartır ve yeni personeller kamuya atar. Bundan dolayı da işsizlik problemi çözülmüş olur. Tebrik ederiz devlet. Müthiş bir karar. Dünyanın yıldızı haline getirmeye çalışıyoruz. 100 ille mi abi? Of, bu çok kötü, üzücü bir olay bu arada ya. Gerçekten il sayısı ne gerek var ya? Seçimi kazanacağız diye artık seçimi kazanmak için her yol mübahtır şeyine girdi herhalde AK Parti. Üzücü biraz. Eyalet sistemi olsun. Bu eyalet sistemi <laughs> değil ha. Anayasaya aykırı değil mi? Son bir yıl yasak değişiklikler. Ben bilmiyorum. Artık anayasaya ne aykırı ne değil pek bir fikrim yok. Onu sorgulamayı bırakalı çok oldu. Yani öyle anayasaya bu aykırı mı değil mi diye düşünmeye bırakalı çok oldu ya. Her şey yapılabiliyor çünkü. Ankara'yı 5 parçaya bölmüşler. Yok, Ankara değil de işte ne bileyim 3000 nüfuslu bir il, 1000 nüfuslu bir ilçe pardon. İle dönüşecek. Yeni muhtarlar, yeni bakanlar, yeni bakan yardımcıları. Hayırlı olsun. Hayırlı olması imkansız ama hayırlı olsun. Kazandıkları ilçeleri ile çevirip daha fazla il kazanmış gibi göstermek. O tabii o ama öte yandan yine işte dediğim gibi yandaş olanlara atama falan filan. Yeni bakanlar, başkanlar, yardımcıları. O şekilde. Bekleyip göreceğiz. Ne zaman yapacaklar? Seçimden önce yaparlar. Bu büyük bir seçim hazırlığı zaten direkt de.